Atıklarının projesinde en çok ilkbahar resmini beğendim. Püs, püskürtmeyi sevdim. Bir de akvaryumu sevdim.
Evet, beğendin mi Atıklardan Sanata projemizi?
Evet. Bir de çubukları sevdim.
Evet, çubuklardan da. Peki, hmm, burada rulolardan bir şeyler yapılmış. Ne yapılmış atık rulolardan?
Kardan adam yapılmış.
Neyden yapılmış onlar?
Atım, atık malzemeden.
Evet, tamam. Sen de artık evde atık malzemelerden etkinlikler yapacak mısın?
Evet.
Onları sanata dönüştürecek misin? Tamam, görüşürüz.
Atıklardan sanat yaptık. Em, Nasrettin Hoca çalış, çalışması yaptık. Kilim dokunma çalışması yaptık.
Evet. Peki sen bu çalışmaları beğendin mi?
Evet.
Hmm, Başka projelerde de çalışmak ister misin bu şekilde?
Hı hı.
Tamam, oldu. En çok hangi etkinliğimizi beğendin?
Hı. Halı dokuma.
Halı dokumayı çok beğendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Atıklar projemizde bizde
Neler çalıştık?
çalışmalar, çalışmalar yaptık. Çalışmalar yaptık, çiçek yaptık, kart yaptık.
Evet, peki hangi atık malzemeleri kullandık?
Kağıt, boya,
Bunlar bunlar ne?
bir de kağıt, bir de rulo, onlar göz, bir de bir de ağaç yapma.
Evet, ruloları, ruloları kullandık. Evet. Peki biz eğlendik mi bu çalışmaları yaparken?
Evet Leyla.
Hı hı. Projemizi sevdiniz mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Deneyerek öyle.
Çok güzel.
Atıklar ve atıklardan e, sanat projesi yaptık.
Ya da
Öğretmenlerimize teşekkürler ederiz.
Peki bu çalışmalardan hangisini beğendin? Evet, o ilkbahar çalışmamız. Başka hangi çalışmalarımızı yaptık? Aşı draması yapmıştık, hatırladın mı?
Kili,
Güzel miydi o? Başka hangi dramayı yaptık?
kili,
Evet, kilim çalışması yaptık. Nasrettin Hoca'yı hatırladın mı?
kili
Orada da eğlenmiş miydin?
kardan kardan adamlar yaptık.
Kardan adamlar yaptık.
Böyle fotoğraflardan balık yaptık.
Tamam. Beğendin mi projemizi?
Evet.
Tamam. Öpüyorum seni. Teşekkür ederiz. Başka projelere katılacak mısın? Tamam o zaman. Hadi bakalım. Geç yerine.
Atıklardan projesini çok Beğendik, bunları biz yaptık.
Evet. E, Atıklardan Sanata projesinde en çok hangi etkinliği beğendin? Evet. Evet. Çok güzel. Peki burada bir çalışma daha var. Bu çalışmamızın adı neydi?
Sergi.
Evet, kilim dokuma sergi çalışmasıydı. Teşekkür ederiz.
Atıklardaki yaptığımız şeylerin hepsini biz yaptık.
Evet, Atıklardan Sanata projesini beğendiniz mi?
Evet.
Peki en çok hangi etkinliği beğendin? O etkinliğin adı ne? Evet, ilkbahar. Diğeri? Evet, başka? Bu çalışmamızın adı neydi? Evet, kilim dokuduk. Evet, bu proje çalışmamızın adı neydi?
Balon, balon.
Evet, akvaryum balonu çalıştık. Ee, beğendin mi projemizi? Tamam, biz de size teşekkür ediyoruz çocuklar. Emeklerinize sağlık.
Sanatın projesini yaptık ve şey
En çok hangi çalışmayı beğendin? Bize gösterir misin?
bu
Onun adı ne?
kilim çalışma.
Kilim. Kilim çalışması. Başka hangi çalışmaları yaptık? Atık, hangi atık malzemeleri kullandık?
Kağıt, luro peçetesi, bir de püskürtme boya, bir de çubuk, çubuklar.
Evet. Çalıştık. Evet. Yumurta kolisi kullandık mı? Evet ve çubuklarımızı kullandık. Çok güzel. Peki en çok sen hangisini beğendin? Evet, çubuklarla yaptığımız çalışmayı beğenmişsin. Teşekkür ediyoruz.
Ben yaptım. Sanat projesinde
Neler yaptık?
yumurtadan tırtış,
Evet.
kardelen,
Kardan adam yaptık. Kardan adamı neyden yaptık?
pamuk,
Evet. Ve rulo, ruloları kullandık mı? Atık rulolardan kullandık. Peki hangi dramaları yaptık?
aşık draması,
Aşı draması, bir de başka ne yaptık?
Yasettin Hoca.
Evet, Nasrettin Hoca draması yaptık. Peki sen bu Atıklardan Sanata projesini beğendin mi?
Evet.
Bir daha yapalım mı?
Hı hı.
Hı hı, tamam. Teşekkür ederim.